Sizi dinlemişler sanırım.
Tabii sırf benim sayemde yani uzun zamandır bir yol gösterici olarak görev yapıyorum <laughs> Merkez Bankası'na. Zaten Mehmet Şimşek'le çok yakın dostluğum da bilinir.
Kesmekten çekinme. Tamam, başlayalım mı?
Başlayalım.
Gündem yoğun.
Evet bayağı.
Teşekkürler Trump.
Teşekkürler. <laughs> Pazartesi ve Cuma günleri Mesele Ekonomi'deyim.
Ben de pazartesi cuma buradayım. Bak siz göbeğini açık geziyorsunuz yayın sürekli.
Fiyatımız o. Ah man.
Atilla Bey merhaba.
Merhabalar sevgili Semih. Değerli izleyicilerim, naçizaneme hoş geldiniz. Sizlere merhabalar.
Daha dumanı üstünde. Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Biz de onunla başlayacağız. Merkez Bankası faiz kararı. Herkesi videonun beğeni tuşuna basmaya davet ederim. Lütfen, lütfen, lütfen beğeni tuşuna basın. Ve Merkez Bankası beklentilerden daha düşük bir faiz indirimine gitti. 100 baz puan faiz indirdi. Piyasa beklentisi %50 hatta 200'e yakında. %200 gibiydi. Yani kimse 100'e değil de 200'e kırılmasını bekliyordu olası bir yani %50 dışındaki bir senaryoda. Merkez Bankası neden bunu yaptı? Buna sevinirim mi? Yoksa enflasyona mücadele denildiği gibi gitmiyor diye üzülerim mi?
Ya üzülelim. Aslında hiç yapmaması gerekirdi.
O kadar.
Tabii. İç talebin yavaşladı falan. İşte bugün tüketici güven endeksi yayınlandı. Yok, geçen ayla aynı yani. Bir de önümüzdeki döneme bakmak lazım. Yani Merkez Bankası eldeki veriler kadar öngörüleri doğrultusunda hareket etmek zorunda. Zamlar geldi malum. Ve bütün bunlar Türkiye'de fiyatlarını kontrol etme gücü olan herkes tarafından taklit edilecek. Emekliye zam yaptılar, kötü bir şey diye söylemiyorum ama yine de küçük de olsa bir 20 bin liraya çıkarttılar. Oradan da bir ekstra iş talep geliyor. Bir de mevsim kötü. Mübarek Ramazan başlıyor Şubat'ta. Ramazan'dan önce herkes zam yapacak. Ondan sonra bayram, yani ilk 3 ayın verileri bayağı bir yüksek olacak. Manşetle onların baktıkları genel trend enflasyon arasında fark olabilir. Genel trend enflasyon daha düşük çıkabilir ama mesele şurada. Merkez Bankası'nın derdi hane halklarını ikna etmek olmalı. Özel sektör yavaş yavaş dezenflasyona ikna oldu. Onlara dair yapılan anketlerde onların 12 ay sonrası enflasyon beklentilerinin hane halklarının bayağı altına düştüğünü görüyoruz. 37'lere kadar gerilemişti en son gördüğümde. Ama hane halkı bir türlü ikna olmuyor. Siz istediğiniz kadar veriyi yoğurun, masajlayın ve haklı da olabilirsiniz teknik olarak. Ama insanlar ya bu enflasyon, ben faizde 40 kazanıyorum, enflasyon 60 harcarım daha iyi dediği sürece kaybedersiniz. Dolayısıyla hiç yapmasaydı
Yüksek faizle insanlığı ikna edebilir misiniz?
edersiniz. Yüksek faizle iki anlamda ikna edersiniz. Bir, enflasyon hedefine inanmayan iş dünyasına inan, yoksa ben senin canını yakacağım, fiyatlarını enflasyon hedefine göre ayarla. Aksi halde krediyi rüyanda bile göremeyeceksin diyorsun. Hane halkına da bak, sen enflasyona inanmıyor musun? Tamam, ben sana oldukça yüksek bir prim veriyorum. Yani şu anda bileşiğini konuşmak lazım. Kaça geliyor emin değilim 38'in bileşiği ama yani ayda 3,5 civarında, 3,5 civarında veriyor.
Şöyle.
Doları iki taraftan demir gibi çıpalamış, yerinden kıpırdatmıyor. Yani sırf o açıdan baksam bile vatandaşa da diyor ki bak dövizde kalma artık. Yani sana ayda %3,5 hediye ediyorum burada. Gel TL'ye.
Ama dövizde kalma gibi bir sıkıntısı var mı? Yani finansal istikrar sıkıntısı var mı yoksa enflasyon düşmemesi ayrı bir şey mi? Yani zaten bu da 150 baz puan indirse ve 200 baz puan indirse insanlar dövize koşar mıydı? Bence koşmazdı.
Burada mesela iki soruya da cevap verin. Birinci mesele şu. Hala bugün yenisi yayınlandı ama biz yayındayız, ben görmedim. 2 hafta evveli itibarıyla Türkiye'deki toplam finansal birikimlerin %40'ı döviz cinsindendi. Niye ya? Neden? Yani önümüzdeki 12 ay dövizin prim yapmasına imkan yok. Şimdi bütün bunlar dövize dönse Merkez Bankası rezervlerinin 250 milyar dolara yaklaştığını göreceğiz. Örnek olarak veriyorum rakamı. Bu dışarıdan çok büyük miktarda yabancı para getirdiği için Cuma akşamı kredi derecelendirme kuruluşlarından raporlar gelecek. Bir şey olmayacak. Belki görünümü iyileştirir ya da pozitif bir şeyler söylerler ama not arttırımı gelecek. Merkez Bankası'nın rezervleri çoğaldı diye. O birinci açıdan önemli. İkincisi tabii Merkez Bankası faizleri konut fiyatlarını, konut faizlerini etkiliyor. İpotek faizlerini etkiliyor. Aynı zamanda araba, bunun ötesinde ne bileyim şimdi artık televizyonlar falan da bayağı bir pahalandı. Bütün bunlar vasıtasıyla iş talebi indirici bir etki yapıyor. Ya da çok basit şöyle söyleyebiliriz. Halkın tasarruf iştahını arttırırken tüketim eğilimini bir ölçüde tüketiyor. Daraltıyor. Bu yüzden faizlerin bir süre daha yüksek kalması çok iyi. Ben merkezin yerinde olsam Mart verisini görünceye kadar hiç oynamam faizler.
Yani Nisan'a kadar.
Evet. Gerekirse hızlanırım ondan sonra. Seçim de yok. Ben Erdoğan ya ne yapıyorsunuz diye soracağını da zannetmiyorum.
Bundan sonraki toplantı 12 Mart'ta. Yani yaklaşık 1,5 aylık bir zaman var. Hem Ocak enflasyonu hem Şubat enflasyonu açıklanmış olacak. Muhtemelen Merkez Bankası bu 2 ayda konuşulduğu gibi yüksek bir aylık enflasyon bekliyor.
Abi 2 ayın toplamı benim hesabıma göre 6.
6.
10 ayda 10 değil mi?
Evet, kalıyor.
Şey yakalamak için.
Mümkün.
İşte bunu basite indirgemek lazım. %1'in altında bir enflasyon olması lazım. Yok böyle bir şey olması.
Tamam.
Ha gelecek, düşecek petrol 40'a, o zaman ne yaparsan yap. Kimse karışmaz sana.
Ülke resesyona girecek belki.
Evet. Bir de gerisini de düşünmek lazım. Yani bak merkez söyledi 16 hedef değil, ara hedef. Dolayısıyla sen bir de 16'ya değil 5'e gidecek yol üzerinde patikanı ayarlamak zorundasın.
Muhtemelen ama Merkez Bankası 19 üzerinden hesap yapıyor daha doğrusu.
Evet.
Üst sınırda.
Bu sene erişemez ama şimdi 100 puan yaparak geçmişte iki defa yapmak zorunda kaldığı gibi rota değişikliği yapmak zorunda olmak ihtiyacından kurtuldu. Yani artık faiz arttırımı beklemiyorum. Bundan sonra faiz indirimleri piyasanın konsensusuna göre değil benim beklentime göre, yani yıl sonu hedefi 32 olacak şekilde yavaş yavaş indirilecek. Belki eğer Ocak ve Şubat enflasyonu çok kötü çıkarsa 50 baz puana inecek ve oradan sinyali o yolla verecek. Dikkat edin, artık sonuna geliyorum.
Yani eğer bundan sonra enflasyonda ciddi bir yavaşlama görmezsem indirmeyeceğim mesajını verecek. Tabii bütçeyi unutmamakla bu konuya girmeyeceğim. Seni uzabiliyorum. Biliyorum çok vaktin kısıtlı bugün. Daha önemli kişilerle sohbet edeceksin. Ben bu sene bütçeden de bir miktar dezenflasyona destek geleceği düşüncesindeyim.
Hane halkının beklentisi muhabbeti var ya. Bence bu seçim ekonomisi, seçim yaklaştıkça seçim ekonomisi uygulanacak, 2023'e benzer bir sisteme geçeceğiz düşüncesini kırmadıktan sonra enflasyon beklentisini faizle ve herhangi bir şey düşüremezsiniz. Ne kadar NAS dönemi dönüş yok dense de insanın kafasında bir ölçüde döneceğini biliyor seçim olursa ve bunun da enflasyon yaratacağını herkes farkında.
Evet, para politikasıya dönüştüremezsin. Ancak vergi reformuyla dönüştürürsün. Alırsın parayı ellerinden, harcayamazlar. Tabii sıradan insanları, yani orta sınıfı dahi kastetmiyorum. Esfender hocamız yazmış dün. Esfender Korkmaz, Yeni Çağ'da isteyen okusun. Yani bizim acilen acilen üst gelir grubunu ciddi bir şekilde vergilendirecek ve vermeyenlerin canını yakacak bir yasa çıkarmamız lazım. O zaman görürüz bak tüketim nasıl daralıyor, özellikle lüks tüketim.
Biraz sonra konuşacağız eşitsizlik raporunu, Oxfam.
Oxfam'ı, evet.
Peki şimdi iki farklı sonucunu sormak istiyorum. Enflasyon sonucunu anlattınız faiz kararını. Reel sektör.
Ya reel sektör yine söylenecekler ama bence reel sektörün büyük kısmı artık hikayeyi anladı. Senin dediğin gibi yani seçimlere kadar bize hiçbir kıyak yapılmayacak. Seçimlerde de doğrudan bize değil seçmene yapılacak. Dolayısıyla artık NAS dönemi geri dönmüyor. Madem ki biz bu hükümeti eski günlere dönmeye ikna edemedik, o zaman kendimiz gemimizi kurtarmaya çalışalım. Bu sene ben özellikle yurt içinde birleşme ve satın almaları patlayacağını düşünüyorum. Karsız olan çekilecek piyasadan. Karlı olduğu dallara yönelecek. Bak mesela biten bir alanı söyleyeyim. Dün biz de yaptık. Bütün sitelerde yaptı bu haberi. Artık Türkiye'de AVM inşa edilmeyecek. Bitti. Hatta var olan AVM'leri de yaşı hayat alanları çevirmeye çalışıyorlar. Çünkü Türkiye'de artık dükkana giderek şey yapma, alışveriş yapma dönemi bitti. Bir de oraya yatırdığın paranın karşılığını alamıyorsun. Neden? Çünkü faizler çok yüksek. Yani onun yerine gider bankaya yatırırsın. Yani bunu çok çeşitli alanlarda görebiliriz. İnsanlar artık son 2 yıldır her an NASA dönülebilecek şekilde planlarını yaptılar ve olmayınca bayağı sızlandılar. Çamura yattılar eski kumarbazların deyimiyle. Şimdi artık gerçekleri gördüler. Türkiye bir daha eskisi gibi olmayacak. Belki seçim dönemi hariç. O da seçim olur mu ondan da emin değilim ya. Gemisini kurtaran kaptan maliyet optimizasyonu. Ya kardeşim maliyetlerini düşür ya. Daha iyi finansal yönetim yap. Kendine yeni ihracat pazarları bul. O kadar dar bir şeye sıkışmışız ki dünya Davos'ta yapay zekayı, yeni teknolojileri, robotaksileri, Mars'a gitmeyi, uzayı ticarete açmaktan bahsediyor. Biz hala döviz faiz ikilemine sıkışmışız. Türk lirası 100 lira olsa, faiz sıfır olsa Türk özel sektörü dünyaya hakim mi olacak? Biz dünya ihracatı içindeki payımızı birden ikiye mi çıkar? Olmayacak abi. Öyle bir şey olmayacak. Yine patron cebine kar etmekle ve bütün parayı şirketinden çekmekle meşgul olur. Bu kafa değişmediği sürece hiç boşu boşuna zorlayabilirsin onları ancak davranışlarını değiştirmeye.
Uzun zaman sonra taktik çok hayran kaldım size.
Oho, Ho Chi Minh daha fazladır. <laughs>
Şimdi biraz sonra tam tersini söylersiniz. Atilla Bey, peki bir sonuç finansal piyasa açısından sonucunu sorayım. Beklentilerin altında kalan faiz indirimi dövizi, borsayı,
Tahvile sağlam para girecek. Bence Amerika'dan kaçış modası var. Trump Grönland'da göya bir anlaşmaya vardı. Anlaşma falan yok ama mühim olan o değil. Zaten kaçtıkları da Trump'ın Grönland hakkındaki niyetleri değil. Genelde Trump'ın ne yapacağının belli olmaması. Gidecek yer arıyorlar. Çin'de de bir gün de Çin'i konuşmalıyız. Şu anda YouTube'da moda abi Çin'den gelen her şeyin yalan, her şeyin sahte. Yani şeyin, verilerin. Çin nüfusu belki 1.4 milyar değil 900 milyon. O kadar. Şeyden bakıyorlar. Uydudan
yani yoğunluklara bakıyor.
elektrik yoğunluğuna bakıyorlar. Oradan belli bir nüfus hesaplaması yapıyorlar. Çin'den para çıkmaya başladığı anda Amerika'dan, Çin'den para çıkıyor. Japonya'dan kaçış var. Gelişen piyasalara gelecek tabii ki. Gelişen piyasalar içinde en ucuzu ve bu kararla bir kez daha toplumsal maliyeti ne olursa olsun istikrar programına sadık kalacağına bir anlamda taahhüt veren bir hükümet gördük. Bir makro çerçeve gördük. Ben bunun para çekeceği düşüncesindeyim. Bir de Trump'la Erdoğan bir kez daha telefon görüşmesi yaptılar. Trump bize bu sene büyük iyilikler yapacak. Yabancı yatırımcılara da bunu anlatıyorum. Onun için de şimdiden pozisyon almak lazım. Çünkü
Nerede? Pozisyon nerede almak lazım?
ya abi şimdi Türkiye gelişen ülkelere yatırım yapan fonların %90'ı ya tahvil ya şeydir, hisse senedidir. Karma azdır. Dolayısıyla tahvilde güzel pozisyonlar görüyorum. Hisse senedinde işte Matrix araştırma bir şey yaptı. 18 aracı kurum arasında araştırma yaptı. Sene sonu BIST 100 değerine 16.500 puan falan civarında. Yani onlar açısından bakarsan diyelim ki sene sonuna kadar %35 TL bazında prim vaat ediyor. Temel analizi olarak borsa. Bunun herhalde %15'i %17'si dolara gider. Yüzde devalüasyona gider. %20 civarında da dolar getirisi var ki bence gayet iyidir yani.
Burada hakkınızı yemeyeyim. Biz tam yayın karar açıklandığı zaman Shorts canlı yayınındaydık. Ve borsaya satış gelmişti. Özellikle bankacılık sektörüne ilk tepki olarak. Zaten grafikte de gözüküyor. Siz dediniz ki canlı yayında borsa yükselir, iyi bir karar dediniz. Ve borsa şu anda biz bu çekimi yaparken binde 5 yukarıda.
Yabancı borsayı keşfetti. Dün Aselsan'da faaliyetlerinden kaynaklanmayan bir satış borsayı düşürdü.
Evet.
Eğer o olmasaydı dün de gelişen ülkeler için çok kötü olan bir günde biz pozitif ayrış çektik. Sene başından beri sürekli pozitif ayrışıyoruz. Yabancılar çok hızlı hareket etmek zorundalar. Çünkü bu aldın mı gider başına yani 15'e kadar gider böyle.
Buradaki ana rüzgar Trump mı yoksa ekonomi yönetimi yaptıkları mı?
Trump bence hiçbir şekilde, Trump'ın Türkiye'ye yapabileceği kıyaklar hiçbir şekilde fiyatlara girmiş değil. Öyle bir şey olursa o zaman 18 bin, 19 bin senaryoları konuşmak lazım.
Güzel. Bu da şu anda onun fiyatlaması yok ya.
Şu anda biz tamamen makro çerçeveyi ve aslında artan Erdoğan'ın kredibilitesi şu anlamda, ya Erdoğan sıkılır bu adamları kovar anlayışının gittikçe daha az iskonto edildiğini ve ha bu böyle demek ki seçime kadar devam edecek, tehlike yok, biz güçlü TL politikasına güvenip mala girelim anlayışının satın alındığını görüyoruz.
Şöyle Twitter'a bakıyorum da herkes Merkez Bankası'nın yanlış yaptığını söylüyor ama sizden bir farkı var.
Ne farkı var?
Herkes 200 baz puan indirim yapması lazımdı diyor.
Valla bilmiyorum o herkes dediğin kimler de tabii.
Polemik yaratmak için söylemiyorum, yanlış anlamayın da.
Yok, sıradan vatandaş böyle düşünmekte haklıdır. O tabii kendi kredi kartı faizlerinin ve tüketici kredisi faizlerinin düşmesini şey yapar. Türkiye'de de eleştiri olarak söylemiyorum. Ekol farklılığı var aramızda. Aslında siyasal olarak görüşleri bana çok benzeyen veyahut da ekonomi bilgilerini çok takdir ettiğim insanlarla benim aramda çok ciddi bir ekol farklılığı var. Ben eski ekonomi ekolü. Ben IMF Washington Konsensüsü denen bir model üzerinden bütün bu yorumları yapıyorum. Arkadaşlar başka ekollerde var. Keynesyen ekolü olabilir, modern para teorisi olabilir. Türkiye'ye özgü üniversitelerde öğretildiğini bilmiyorum çünkü ben
O <laughs> budur.
<laughs> 10 yıl sonra Amerika'da ekonomi okudum şuna. <laughs> Pardon, özür dilerim. Öksürük tuttu. Onların görüşlerine de saygım var hiçbir şekilde.
Saygı duymuyorsunuz. <laughs>
Şey yok yani, Türkiye'ye özgün koşullar olduğunu kabul ediyorum ama Türkiye'ye özgün koşulların faiz indirerek enflasyonla mücadele edebileceği anlamına geldiğini düşünmüyorum. Teşekkür. Özel sektör de batmıyor. Muhtemelen o tweetlerin çoğunda yine özel sektörü batıracaklar şey geçiyordur. Hiçbir şey oldu yok ya.
Evet, istiyorsanız uçağa binip bir kış turizme gidelim. Davos'a, kayağa gidelim. Şimdi
Zaten ben doğru dürüst bir ekonomist olsaydım şimdi Bloomberg HT'de çalışırdım. Oh ne güzel, Davos'ta kelle yapıp Lagarde ile falan fotoğraf çek.
kayyumla. <laughs>
<laughs>
Evet, Davos'a kim damgasını vurdu? Tabii ki Donald Trump damgasını vurdu. Ama bu sefer Avrupa'da biz buradayız diyen mesajlar verdi. Biraz daha cesaretli ve Trump'a karşı bir duruş sergiledi. Hangi diyalog, hangi sözler size en çok aklınıza kazındı?
Valla Trump'ın Avrupa hakkında söylediklerinin hepsinin altına imzamı atıyorum. Siz adam olmazsınız. Kesinlikle olmazlar. Eğer Trump yarın 10 bin asker, 10 bin asker 10 asker gönderip <laughs> 10 asker gönderip Grönland'ı işgal etseydi Avrupa yok abi, karar alamıyorlar ya. Avrupa yani tamamen vizyonunu yitirmiş. Aşırı regülasyonlar yüzünden hiçbir şekilde modern teknolojilere geçemeyen, siyasi yapıları nedeniyle Kıbrıs Rum kesiminin Türkiye gibi bir ülkeyle ilişkileri bloke ya da Macaristan'ın Rusya ile ilişkileri bloke edilebileceği bir yapıya sahip. Bence şu, ben olsaydım onun yani metin yazarı olsaydım derdim ki yani yakında bütün Avrupa bir müze haline gelecek, sırf oradan para kazanacaksınız şeklinde.
Putin Grönland hakkında şunu demiş. Bildiğiniz gibi Rusya Alaska'yı sattı. Amerika bizden 7,2 milyon dolara satın aldı. Bugünkü değerlemesiyle yaklaşık 158 milyon dolar. Grönland'ın fiyatı da 200-250 milyon dolar civarındadır. Biz hiç ilgilenmiyoruz.
Nasıl ilgilenmiyor?
CIA raporlarında da var, halka açık bilgilerde de var. Rusya 58 tane falan üs kurdu o bölgeye. Çünkü sıcak denizlere girmesinin yolu belli ki artık Akdeniz üzerinden değil. Tarsus üstünü ya Tartus üstünü kaybetti. Kuzey Buz Denizi diye bir şey kalmayacak 10 sene içinde. Yani 12 ay oradan sefer yapılabilecek. Rus donanması rahatlıkla Vladivostok'tan çıkarak, Çinliler de aynı şeyi düşünüyorlar. Onlar da Atlantik eğer bir savaş durumu hasıl olursa ya da Panama Kanalı şu anda Çinlilerin. Trump o konuda da haklı. Orayı kaybederlerse kuzeyden dönüp gelecekler. Tabi Batı da buna karşı koyacak yani. Buna engel olacak.
Kanada Başbakanı yine Davos'ta. O da çarpıcı bir konuşma yaptı. Bir geçiş döneminde değiliz, bir kopuşun ortasındayız dedi.
Doğru.
Kanada'da tabii Amerika'ya, Trump'a bayağı didişiyor.
Evet, Carney yeni bir dünya düzeni istiyor. Burada Amerika'nın yerini almaya aday. Şimdi denilebilir ki ya 30 milyon bile nüfusu olmayan bir ülke nasıl alır? Bir örnek gösteriyor. Tüm ülkelerle ikili veya çoklu ticaret anlaşmaları imzalıyor. Çünkü Trump'ın kendi yaptıkları dışında bir de bloke edici bir etkisi var. 30'dan fazla küresel kuruluştan çekildiği gibi Dünya Ticaret Örgütü'ne hakim atamayarak da Dünya Ticaret Örgütü'nün ticari ihtilaflarda karar vermesini engelliyor. Ama bu dünyada globalleşmenin veyahut da sınır ötesi ticaretin daralacağı anlamına gelmemeli. İşte buna karşı olarak mesela bak AB'nin vizyonsuzluğu oradan da belli abi. Bütün Latin Amerika ile serbest ticaret anlaşması yaptılar. Parlamento reddetti. Mahkemeye gönderdi kararı. Neden? Çünkü iki tane çiftçi daha az süt ya da inek şey yapacak, üretecek. İnanılır gibi değil. Hakikaten inanılır gibi değil yani bu kadar vizyonsuzlukları. Ama
Bu demokrasi, sosyal devlet, gelişmişlik açıklamıyor musunuz bunları?
yok, açıklamıyorum kesinlikle. Ya ben mesela hani bu AB hakkında söylediklerimi İskandinav ülkeleri için söylemem. İskandinav ülkeleri çok cesur bir karar aldılar. Finlandiya ile Norveç değil mi? Gitti NATO'ya girdi. Rusya sınırın başında. Rusya bugün höt dese Finlandiya'da insan kalmadı. Ama adam tam ben NATO'ya giriyorum dedi. Yok, bu tamamen yapıdan kaynaklanıyor. Yani baştan yanlış kurulmuş. Yeniden kurgulanması gerekecek. Dünyada ben Trump'tan sonra eğer onun atadığı ya da onayladığı bir cumhuriyetçi iktidara gelmezse Amerikan hükümetinin şu andaki politikaları hemen hepsinden vazgeçeceğiz. Bazı şeyler devlet politikası. Bence Grönland üslup itibariyle değil ama Grönland'ın Amerika'nın çok sıkı denetiminde olması devlet politikasıdır. Suriye, Irak bunların Türkiye vasıtasıyla İran aksanından, ekseninden kopartılması devlet politikasıdır. Bunlar devam edecektir. Ama bu NATO'ya, Avrupa Birliği'ne, diğer Asya'daki çok kritik müttefikler olan Güney Kore ve Japonya'ya gösterilen muamele Trump'a aittir ve onu mesela Vance gelmezse bunlar devam etmez. Kopuş çok önemli. Bence bir anlamda da bir şok terapisi görüyoruz. Amerika'da diyelim ki bu Trump türü politikalar devam edecek. Önce ben. Umurumda değil senin ne yaptın.
O zaman şu soruya herkesin cevap vermesi gerekecek. Bir jandarma tarafından yönetilen ve kuralları ihlal ettiğimde o jandarmanın gelip beni evimden alıp götüreceği bir dünya mı istiyorum? Yoksa herkesin kendi başına tek tabanca yaşayacağı bir dünya mı istiyorum? Bu ikincisini hiç kimsenin istemediğini, özellikle o jandarmanın Çin olmasına da kimsenin razı olmadığını göreceğiz. Carney dolayısıyla zaten çok tecrübeli, hem Kanada hem İngiltere Merkez Bankası Başkanıydı. Bunu tek başına başarabilir mi bilmiyorum ama bence yaptığı doğrudur ve dünyada o tarafa doğru gidiyor.
Wall Street Journal'da diyor ki Wall Street Journal, Amerika yıl sonuna kadar Küba'da rejim değişikliği planlıyor. Yapar mı? Sizce bu haber doğru mu? Analiz.
Yani CIA'den filan rapor aldı Trump. CIA sızdırdı bunu. Rejim düşer mi diye sormuş. Yani çok zor durumda ama düşmeyebilir demişler. Rejim düşmezse muhtemelen bir askeri müdahaleden çok bir abluka konacak. Yani petrol girmeyecek Küba'ya ve halkın bu işi halletmesi beklenecek ama evet, yani Venezuela'yı kendine problem gören Cumhurbaşkanı'nın hemen sınırları dibinde, yani Miami'ye 50 kilometre mi 100 kilometre mi öyle bir şey. Düşman veyahut da onun isteklerini yapmayan bir rejime razı olması mümkün değil. Zaten Amerika Kennedy döneminden beri Küba'yı değiştirmek istiyor. Küba'yı ben aramızdan ayrılanlar listesine katıyorum. Çin de öyle yapsın, Rusya da öyle yapsın.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel.
İşte burada da Türkiye'deki sol muhalefetle aramda çok ciddi bir çizgi ayrılığı var.
Çizgi yok zaten. Dev bir otoban yolu var. Ne çizgisi? <laughs> Gören de yakın sanacak onlara.
Gidin Küba'ya, görün halkın ne kadar sefil. Gidin Venezuela'ya. Yani Latin Amerika'nın değil belki de Batı hemisferinin en güzel ülkesiydi. Mahvettiler. Bu adam Trump'ın yapmasının şeklini beğenmeyebilirsiniz. Ama halk defalarca Maduro'yu devirdi. Herif hilekarlıkla muhalifleri kovarak, hapse atarak iktidarda kaldı. Niye buna şikayet etmiyorsunuz? Yani bu rejimlerin korunacak bir tarafı yok.
Yeninin eski aratmayacağını düşünüyorsunuz değil mi?
Daha kötü olmasına imkan yok. Yani Küba sırf turizmle tüm ekonomisini idare ettirecek boyutta bir ülke. Başka tarımsal zenginlikleri de var. Ama niye? Mesela herif enerjiye yatırım yapmamış. 12 saat elektrik kesiliyor. Tamam, Amerika'nın ambargoları da. Zaten Amerika'nın ambargosunu kaldırdığında Küba kendinden düzelme yoluna.
Küba en az bir Yunanistan olabilir yani.
Çok akıl almaz bir diasporası var. Yani milyonlarca Kübalı Miami'den çıkıp geri döner ve bütün bilgi ve parasal birikimlerini geri götürerek ülkeyi zengin ederler. İnşallah Suriye'de de bu olacak ve ekmeğini biz de yiyeceğiz.
Eşitsizlik raporu. Türkiye'deki 30 milyarderin varlığı nüfusun %44'ünden fazlaymış. Bu birçok ülke için 3 aşağı 5 yukarı biraz iyi biraz kötü var esasında. Ama tabii Türkiye'deki rakamlar çarpıcı ve biraz kötüleşme var.
Ne diyorsunuz eşitsizlik raporuna?
Şimdi Oxfam'ın raporunun ikinci kısmında da bu kişilerin, yani yurt dışındaki süper zenginlerin siyasi etkilerinin arttığı yönünde. Bu çok tehlikeli bir şey. İşte Elon Musk'tan gördük yani. Kusura bakmasın kimse. Keyif verici madde bağımlısı bir herif. Cumhurbaşkanının başdanışmanı pozisyonuna geldi. Kapitalizmin artık en kötüsünün, yani bir vahşi batı kapitalizmi var. Tabancasını çabuk çekenin kazandığı. Bir de 20-30 tane zenginin bütün dünyayı sömürdüğü daha da kötü bir kapitalizm var. Bundan kurtulmak lazım. Yani muhakkak bir servet vergisi. Hani bu nesilden değil, bazı mirasların devrederken biraz bu farkı kapatalım. İkincisi dediğim gibi yani gelir vergisi reformu abi. Yani bu insanlar ne kadar vergi ödüyor merak ediyorum ben. Vergi listelerine bakmalı.
Türkiye'deki milyarderlerin servetini %5'lik bir vergi getirirseniz 153 milyar lira katkı yaratıyorsunuz ve bunlar bir sürü şey yapılabiliyor.
Türkiye'de sermaye ve beyin göçünün nedeni siyasidir.
%5'lik kimse kaçırmaz diyorsun.
Yok canım, olur mu? Adam İngiltere'de en yüksek vergi dilimini bilmiyorum ama Fransa'da 50'nin üstünde, İskandinavya'da 60'ları falan buluyor ama rahat rahat çalışıp kazanıyor insanlar. Ya burada biraz hani zenginin eskisi makbuldür. Paraya o anda kavuşanlar bunu hemen harcayıp bu başarıyı kutlamak ve herkese gösterip suratına vurmak istiyor. Ama 2-3 nesildir zengin olanlar bu işin böyle sürmeyeceğini, mesela işte Ford böyle düşünmüştü. Yani ben arabayı o kadar ucuza, yani benim arabamı benim fabrikamda çalışan işçi alsın ki ben bu işi sürdürülebilir kılayım. Zenginlerin çoğu da sosyal patlamaları engellemek, ikincisi servetimi nesillere aktarabilmek ve büyütebilmek için ben aslında bunun bir kısmını devletle paylaşmalıyım ki devlet bana o serveti büyütebilecek altyapı ve diğer hizmetleri sağlasın.
Şimdi kapatırken biz yayınlarımızda bahsediyoruz farklı yatırım alternatiflerinden. Girişim sermayesi yatırım fonları var. Onda Türkiye'de hızlı bir artış var. 2025 yılında %75'e oranında bir artış gerçekleşmiş. 422 milyar dolara bulmuş. Exitler de oluyor tabii, çıkışlar yani. Mesela bu yılın 2026'da İPAR portföyün yılın ilk exitini gerçekleştirmiş ve ARF Bio. Buraya yatırım yapanlar 3 yılda 6 kat para kazanmışlar. Kazançlarını 3, yani para yatırdıkları paranın 3 yılda 6 katına çıkartmışlar. Girişim sermayesi yatırım fonları mesela şimdi bizim hayatımızda bu kadar fon kavramı yoktu bundan 3-5 sene önce. Şimdi her yerde bir fon rüzgarı var. Girişim sermayesi fonları da bunları takip eden bir esasında akım.
Bir, tabii ki bireylerin birikimlerini fonlarda değerlendirmeleri, eğer aktif yatırım yapmak istiyorlarsa da fon alıp satarak yapmaları Türkiye'de kayıpları engeller. Bireylerin, çaylakların para kaybetmesini engeller, risklerini azaltır. Girişim sermayesi bunun 100 kat üstünde daha önemli bir inovasyondur. Türkiye KOBİ cenneti ama KOBİ'lerden kaç tanesi inovasyon yapıyor? Biz aslında KOBİ'leri değil girişim sermayesini desteklemeliyiz. Türkiye'de insanlara fikirlerini proje haline getirip Planlama yapmayı ve bunu para sahiplerine satmayı öğretmeliyiz. Girişim sermayesi son yıllara kadar Batı'da bile zenginlerin oyuncağıydı. Bir adam buluyorsun, adam milyarder, diyor ki ya bu güzel, 100 milyon atayım buna diyor ve işte oradan bir Google çıkıyor ya da şöyle bir şey.
Veya birkaç yatırımcı birleşiyor bir fon.
Birkaç yatırımcı, evet. Bazı şirketler girişim sermayesi fonunu kendi kurup küçük paylar halinde küçük yatırımcıya satıyorlar. Bir, girişim sermayesine para girişini hızlandırıyor. Çünkü bizde zenginler pek şey değiller bunun. İkincisi bireylerin portföylerindeki riski arttırmadan getiri yükseltebilecekleri bir imkan sağlıyor. Yani bir girişim sermayesi fonundaki şirketlerin %90'ı para yatırdığınıza değmez. Çünkü 6-7 yılda karşılığını alıyorsunuz. Ama bir tanesi sizi zengin eder. Türkiye'nin buna şiddetle ihtiyacı var.
Yatırım.
Yüksek teknoloji toplumu bazı şeyleri istemekle, emretmekle ya da hatta devletin yapmasıyla olmuyor. Ekosistem çok önemli.
Bir de şey de var Atilla Bey. Borsa, döviz, altın, hatta biraz da Bitcoin sıkışmış yatırımcı için değişik bir alternatif.
Ya kardeşim git yani Forex'te şurada burada kaldıraçlı işlem yapıyorsun. Git girişim fonu al ya. Gidip konuta, araziye, toprağa para yatırıyorsun. Onun yerine git gayrimenkul yatırım ortaklığı al. Niye insanlar basit hesabı anlayamıyorlar? Ben
Anca öğrenme, bilmemekle ilgili bir şey biraz.
yani sevgili meslektaşlarım oturup günde 100 tane döviz krizi videosu çekeceklerine benim gibi böyle engin tecrübesini, ekonominin ve finansın engin ulu çınarı olarak yapraklarını yardım etmeli.
Dökmek mi?
Göstersene o şeyi, yazılı levhayı.
Tabii bir şey gösterecek.
Hangisinde o fındık gibi şeyleri vardı, dökülüyordu ya? Meşe ağacının mı? Ya meşenin de böyle küçük katı bir tohumu var, onu atar toprağa, o büyük bir meşe ağacı olur.
Siz o musunuz?
Tabii ben de oyum.
Siz de osunuz.
Girişim.
Beni attığınız zaman mesela olmadı. Tutmadı. <laughs>
İşte orada işte toprak kötü.
Tamam. <laughs> Çok teşekkür ederiz Atilla Bey. İyi hafta sonları. Haftaya görüşmek umuduyla.
Pazartesi ve cuma günleri mesele ekonomideyim.
Ben de pazartesi cuma buradayım.
Ya
Hakikaten siz göbeği açık geziyorsunuz beyin alışık.
ah man.